İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün on beş Ağustos iki bin yirmi beş Cuma, BİM'in aktüel ürünlerini beraber inceleyeceğiz. Bakalım hangi ürünler indirimdeymiş. Efendim Arnica'nın Hydra Rain su filtreli halı yıkama makinesi HEPA on üç filtreliymiş efendim. Bu en iyi filtre benim bildiğim. beş bin dokuz yüz doksan lira. Senna'nın elli beş inçlik Frameless Ultra H D Google televizyonu on altı bin altı yüz doksan beş lira. Kumtel'in beyaz turbo cam ankastre seti dokuz bin iki yüz elli lira. Kumtel'in siyah tor-, turbo cam ankastre seti ise sekiz bin altı yüz doksan lira. Türk kahve makinesi var efendim. Bu da Abdullah Efendi markasının iki yıl garantisi mevcutmuş. Damlama önleyici cezve ağzı varmış. Tek seferde dört fincan pişirme yapabiliyormuş. bin beş yüz doksan lira. Mega Blender seti var efendim. Hairfree markasının bin sekiz yüz watt gücünde ve bin sekiz yüz doksan lirada fiyatı. K-Smart'ın profesyonel blender makinesi var efendim. bir litre kapasiteli bin üç yüz doksan lira. Teknospark otuz cep telefonu geliyor efendim. yedi bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel'in banyo baskülü geliyor dijital camlı yüz seksen kilo kapa-, maksimum kapasiteye sahip iki yüz kırk dokuz lira. Polo Smart'ın Gaming oyuncu klavyesi var efendim dört yüz doksan lira. Polo Smart'ın soundbar hoparlörü var efendim. Ya ben bundan almıştım ama rahatsız etmeyen komşum şikayet etmedi ama çok ses çıkartıyordu. Ben o yüzden kaldırdım. yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bluetooth kulaklık var efendim kablosuz altı yüz doksan dokuz lira. Ee, hareket sensörlü lamba var efendim yüz yetmiş beş lira. Blaupunkt'ın nostaljik radyosu var efendim. Çok güzel bir dış görünüşü var. sekiz yüz kırk dokuz lira. Kavanoz var efendim. Bu küçüğü dört yüz yirmi beş mililitre on dört lira. altı yüz altmış mililitreliği on beş lira. bin, e, mililitreliği ise on dokuz elli fiyatı. Kavanoz kapağı ise Chef markasının adet fiyatı iki elli. Alüminyum döküm pankek tavası yirmi altı santim üç yüz otuz dokuz lira. Bu da alüminyum döküm tava yirmi santim, bu da üç yüz otuz dokuz lira. Servis gereçleri var efendim. Servis sunum aletleri adet fiyatı yüz yirmi dokuz lira. E, bu da Paşabahçe'nin üç katlı cam saklama kabı yüz doksan dokuz lira. Renkli dik kenarlı ayaklı kase var efendim. on beş santim ebatında yüz elli dokuz lira. Servis tabağı yirmi dokuz lira adet fiyatı. Lav'ın dondurmalı adet fiyatı otuz dokuz lira. Mini kase altılı Lav'ın doksan dokuz lira. Cam kapaklı kavanoz var efendim seksen beş lira. Kapaklı pet kavanoz beş litre otuz beş lira, üç litresi yirmi dokuz lira. Cam kase seti var efendim yine altılı yüz doksan dokuz lira. Cam kupa seti üç yüz yirmi dokuz lira. Cam ayaklı meyvelik otuz bir santim üç yüz on dokuz lira. Çift cidarlı kupa doksan dokuz lira adet fiyatı. Boncuk şekilli bardak bunun da adet fiyatı doksan dokuz lira. Desenli porselen çay tabağı altılı iki yüz dokuz lira. Tuzluk biberlik ikili otuz beş lira. Ahşap detaylı cam, e, vazo üç yüz on dokuz lira. Mantar kapaklı renkli cam su şişesi bir litre efendim iki yüz on dokuz lira. Desenli metal kutu üçlüsü yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat plastik ürünler var efendim. Adet fiyatı yirmi beş lira.
Katlanır çamaşır selesi yirmi beş litre kapasitesi iki yüz yirmi dokuz lira. Patates ezici narenciye sıkacağı var efendim iki yüz on dokuz lira. Makas seti var Rock markasının üçlü doksan dokuz lira. Yine aynı markanın meyve bıçağı var dörtlü elli dokuz lira. Okyanus Home markasının basmalı el rondosu yüz seksen dokuz lira. Buz aküsü var efendim dokuz yüz elli mililitre oldukça büyük kapasiteli yetmiş dokuz lira. Ahşap ayaklı şeffaf organizer var efendim iki yüz dokuz lira. Saklama kabı seti var on yedi parçadan oluşuyor efendim. Bu setin fiyatı sadece yüz elli dokuz lira. E, bambu peynir tahtası seti yüz kırk dokuz lira. iki tane de bıçak yanında oluyor efendim. Kesme panosu var altmış dokuz lira. Çok amaçlı kapaklı kutu var on beş litre kapasiteli yüz dokuz lira. Kaşıklı baharatlık seti var efendim altılı. Altılı adetin fiyatı, setin fiyatı seksen dokuz lira. Çift renkli çizgili kase sıfır dört litresi on üç lira. bir virgül yedi litresi yirmi üç lira. üç litresi en büyüğü ise otuz yedi lira. Dikdörtgen saklama kabı dört yüz elli mililitreli üçlüsü yirmi dört lira. yedi yüz elli mililitreli bu da üçlü, bu otuz iki lira. Mutfak gereçleri var efendim. Kapaklı kase var elli dokuz lira. Süzgeçli badya o da elli dokuz lira. Silikon muffin kalıbı ve çikolata kalıbı var efendim. Şu dörtlü olanlar var. Bir de on altılı küçük olanlar var. Bunların adet fiyatı elli dokuz lira. Süngerli cam silecek otuz dokuz lira. Toz alma aparatı yetmiş beş lira. Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi yedi elli. Yaylı masa örtüsü kıskacı dörtlü yirmi lira. Saplı faraşlı fırça yetmiş dokuz lira. Pedallı temizlik seti on dört litre iki yüz otuz dokuz lira. Banyo paspas seti ikili üç yüz on dokuz lira. Çift kişilik baskılı pike iki yüze iki yüz yirmi santim ebatlarında iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santim ebatlarında yüzde yüz pamuk yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşafsa yüz doksan beş lira. Tek kişilik baskılı pike yüz altmışa iki yüz yirmi santim ebatında fiyatı ise iki yüz elli dokuz lira. Banyo paspas çeşitleri geliyor efendim doksan dokuz lira. Silikon yastık yüz on dokuz lira. Ayak, e, kapı önü paspası altmış dokuz lira. P V C masa örtüsü yüz kırka yüz kırk santim ebatlarında doksan dokuz lira. Simli masa örtüsü var efendim yüz kırka yüz kırk santim ebatında yüz on dokuz lira. Şort takım erkekler için iki yüz seksen dokuz lira. Kadınlar için olanı da bu da iki yüz seksen dokuz lira. Cüzdan var yine kadınlar için yüz kırk dokuz lira. Kadınlara özel çanta geliyor efendim iki yüz seksen dokuz lira. Kaydırmaz tabanlık var otuza yüz santim ebatlarında elli beş lira. Saç kurutma, kurutma beresi adet fiyatı yetmiş dokuz lira. Şeffaf sütyen düzenleyici kırk beş lira. Çamaşır yıkama filesi yirmi dokuz lira. Kurulama topu üçlü yüz yirmi dokuz lira. Fermuarlı sütyen filesi kırk beş lira. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi kırk beş lira. Havlu saç bonesi kırk dokuz lira. Klasik vakumlu çelik termos iki litre iki bin yüz elli lira. Ve yine klasik vakumlu çelik termos. Bunlar Stanley markasının, yani dünyanın en iyi termos markası. Bu bir nokta dört yüz litre bin dokuz yüz doksan lirada fiyatı.
Efendim on beş Ağustos Cuma günü raflarda yerini alacak ürünler böyleydi. Erkenden sizler için hazırladım. Hazırlığınızı yapın. Alışverişinizi ürünler bitmeden e, yapın diye. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Lütfen bir emoji de olsa yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Yorumlar çok önemli. Videomu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Takip edin, bildirimleri açın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın efendim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.